Ve
Solunda solunda.
Seviyeleri zannet.
Öyle mi? Ben... Ya sağa ya sola geç hocam. Özgür hocam. Ya sağa ya sol.
bir dakika dur bir gözüm takayım.
Hüseyin'in çıktığı rota kaçıracağım.
Devam.
Beş artı.
5 artı.
He.
O kadar. AB yok.
Yok o kadar.
Evet.
AB'ye gerek de yok.
Artısı da şöyle yan yan gittiğinden mi?
Evet.
Yan yan gidiyor.
Kur, kur bitti.
Tamam.
Bir dakika arkadaş insin de ondan sonra.
Aynen.
Şimdi çarpışmayın orada bir de.
Evet.
Hayır ipini. Kimin lan bu? Ha, hocam. İpe basan birer ısmarlıyor haberin olsun.
Allah her tarafa hep koymuşsun.
Ya işte. Anladın mı tuzağı?
İ, i, i- inmiyorum diye yukarıda kalacağım.
Kendimi atayım aşağı. Hala. Ay sağ olasın hocam ya. Burası çok ilginçmiş hakikaten. İlk defa böyle bir yerden çıktım.
Öyle mi? Tatlı rota ya. Ba- Bacağı bu.
Burada demin bayağı zorlandı ya. İçeri girdim daha kolay oldu.
İndiriyorum.
E tabii lider giderken şey e, içeri girmem biraz hatırladığım kadarıyla zor.
Belki ben dışarıda gitsem.
Dıştan çıkman lazım çünkü boltlar dışarıda biraz gibi sanki herhalde.
Ee, ben taprap içeri girdim. Bolt molt. Bay nerede acaba? Öyle gittim.
E, hani şey lider gidiyormuş gibi e, konuşuyorduk ya. Lider gidiyormuş gibi bu şeyi tap yapacak.
Yok ben çok yorgunum bugün. Dün bayağı iyi tırmandık biz. Yorulmuşum.
Hı, iyi yaptınız ya.
Öyle hissettim yani şuraya bacayı çıkarken. O geldi yani. Şu Sema Hoca'nın indiği yere lider çıktım.
Hı, aferin.
Şeyini yapamadım ama.
İstasyonu mu?
İstasyonda korku geldi. Bolt çok aşağıda ya.
Hı.
Hamleyi falan gördüm aslında.
Evet. Orada tam istasyon altında yani istasyon burada şurada elini sokuyorsun.
Gö- gördüm.
Sol ayağı tersten çevirip bir adım yükseltiyorsun. Yükseltip perlonu atıyorsun.
Biliyorum.
Hı.
Orayı gördüm. Ayağımı yükseltemedim.
Yükselt.
Düşmezdim de. Düşsem ne olacak zaten?
Yani. Ama yaparsın. İndi mi sen hocam?
Çıkart. Ver.
Mesela dün lider yaptım. Onda da korkulacak yerler çok hiç
Ne?
Vereyim mi?
korkmadan çıktım. Şöyle çıktım.
Ne kas nerede acaba ya?
Tı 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 çıktım.
Tamam devam et.
Harikasın ya. Yaparsın sen bir tanesini. Ne olacak?
Bak.
Oy. Ne zaman diyor ya.
Evet. Yunus çaktırmıyorsun da orijinal küfürler de sende gibi.
Ya.
Mi? Şakalı.
Ya. Adana olunca hani doğduğum zaman yüklenmiyor direkt.
Adanalılıktan değil mi?
Öyle doğuyoruz.
Aynen. Ben görmek istiyorum işte onu.
İşte ben pek küfür etmek istemiyorum.
Güzel. Ben küfredeyim senin yerine.
Olur.
Sonra Feride Ekspres'e saklamış mıydı?
Pek küfür. Evet, pek de şey şey değil.
Küfür bizim medeniyetimizmiş.
Ekspres Feride Feride saklamış.
Yani küfür dil edebiyat.
Evet, edebiyatımız.
Bunu e- ekstra çıkardık gene.
Ha, lider, lider.
Lider çıkmak için.
O çekimi bırak istersen veya di- direklere ver. Hüseyin'in güzel totosunu onlar biraz çeksin sen emniyete git.
Tamam. iki dakika daha bekle. <coughs> Gireceğim. Hazırlana dursun. Kim çıkacak buraya?
Evet.
Ben çıkacağım.
Tam gire dur ipe. İpe giriyoruz.
Müzik de çok şey ama ha, böyle erotik sanki. Bundan sonra. <laughs> Ama müziğe baksana.
Sen şimdi bu taraftan
Hafif böyle
Buradan çıksaydım da şey.
yapma.
Hiç kay- şey müziği bu.
Bu taraftan.
Yatak odası müziği.
Şimdi tut.
Ha anladım.
Buraya adımını koy.
Nasıl?
Elini buraya.
Şöyle mi?
Buradan devam et.
hafif ama böyle yani. Yani varla yok arası.
Hayır yaptığın hareket şey gibi şöyle. Dans edecek misin şey? Şöyle şöyle dans ederek gideceğin gibi.
Süt. Gerçekten kim çalıyor bu müzikleri ya? Kimin arşivi bu?
Şey
Hüseyin'indir.
Şimdi bu tarafa geç mesela şimdi bak.
çalıyor.
Benim relax diye bir şey varmış onu açtım. Yavaş yavaş.
Çalma listesi açmış ya.
Ha.
Relax diyor işte.
Ben direkt Hüseyin'den şüphelendim.
Sağ. Ayağını diğer ayağının yanına koyarsan bu tarafa geçersin.
Tamam.
Canım çekti orayı birazdan lider yapayım.